Merhaba, ben Nuri Çamoğlu, emlak danışmanıyım. Size bugün Kuşadası'nın sahilinde Karaova bölgesinde en tutulan sitelerden, denize sıfır sitelerden bir villa tanıtmak istiyorum. Villamızın geniş bir burada zeminde bir odası var. Bu odayı giyinme, soyunma odası olarak kullanabiliriz. Zeminde çok güzel bir banyo, tuvalet var. Yine bir yatak odası olarak kullanılabilecek bir odamız var. Ve gayet güzel, kaliteli eşyalar kullanılmış bir mutfağımız var.
Her tarafta elektrikli panjurumuz da var. Kamera sistemleri.
Son derece aydınlık bir ev ve gene salon olarak kullanabileceğimiz çok geniş bir odamız var. Evimizin ayrıca bahçesi var. Ahşaptan yapılmış bir merdivenimiz var. Üst katta eşyalarımızı koyabileceğimiz bir dolap sistemi konmuş ve üst katta da gene bir banyo tuvaletimiz var.
Bu oda bir yatak odası olarak kullanılabilir. Gerekirse buradaki merdiven şeklinde yapılmış ve dolap olarak da kullanılabilecek bu ahşap imalat kaldırılabilir ve burası oldukça geniş bir yatak odası haline dönüştürülebilir. 130 metrekare net kullanım alanına sahip bir ev. Denize 200 metre mesafede evimiz.
Kilit kapının olduğu yerde.
Güzel bir bahçemiz var.
Ne kadar şımarık tatlı bir şeysin sen bakayım.
Denizde de yer var.
Gördüğünüz gibi pırıl pırıl bir ev. Evimizi görmeden başka bir ev almamanızı tavsiye ederim. Fiyatımız da son derece uygun. Teşekkürler. 0533 361 33 23. İyi günler dilerim.